Şimdi insanlık tarihinin en sarsıcı ifadelerinden biri Nietzsche'nin Tanrı öldü sözüdür. Batı metafiziğine meydan okuyan bir ifade geleneksel değerlerin yıkımını ve modern insanın varoluşsal boşluğunu haber verir bize. Yine benzer şekilde İslam düşünce dünyasında Hallâc-ı Mansûr'un En-el Hak, yani Ben Hakk'ım ifadesi tasavvufi bir vecd halinde sarf edilmiş ancak onun katline yol açan bir iddiaya dönüşmüştür. Birisi Tanrı'nın ölümünü ilan ederken diğeri Tanrı ile özdeşleştiğini söylemektedir. Şimdi bu iki söz ilk bakışta birbirine zıt gibi görünse de ikisi de köklü metafizik dönüşümlerin ve bireyin hakikatle olan ilişkisini yeniden tanımlayan derin bir felsefi arayışın ürünü olarak okunabilir. Şimdi Nietzsche'nin Tanrı öldü ifadesi literal anlamda Tanrı'nın yok oluşunu kastetmez. Bu söz aydınlanma ve bilimsel gelişmelerin batıdaki geleneksel dini inançları aşındırmasıyla birlikte ortaya çıkan metafizik bir krizi simgeler. Tanrı'nın ölümü mutlak hakikatlere olan inancın çöküşü anlamına gelir. İnsan artık dışsal bir otoriteye bağlı olmadan kendi değerlerini yaratmak zorundadır. Bu durum Nietzsche'nin üstün insan kavramına da aynı zamanda kapı aralar. Tanrı'nın ölümü aynı zamanda nihilizmin yükselişini ve anlam boşluğunun doğuşunu da haber verir bize. Yine Nietzsche'nin bu sözü salt bir yıkımı ifade etmez. O insanın otantik bir varoluşa ulaşması için geleneksel dogmaların reddedilmesi gerektiğini savunur. Yani metafizik dayanaklarını yitiren insan kendi değerlerini yaratma sorumluluğunu üstlenmek zorundadır der. Bu anlamda Tanrı öldü bir çöküş olduğu kadar yeni bir başlangıcın da habercisidir. Yine Nietzsche'nin eserlerinde Tanrı'nın ölümünün sonuçları olarak nihilizmin yükselişi ve insanın kendi varoluşunu inşa etme zorunluluğu tartışılır.
Nietzsche'ye göre bu yeni çağda insanın kendisini aşması ve yeni değerler yaratması gerekmektedir. Ancak bu süreç sancılı bir süreçtir. Çünkü insan alışılmış anlam kalıplarını kaybetmiştir ve bu boşlukta yeni bir anlam yaratmaya zorlanmaktadır der Nietzsche bize. Şimdi Hallâc-ı Mansûr'un En-el Hak sözü İslam düşüncesinde derin yankılar uyandırmış ve onun ölümüne yol açan bir ifadeye dönüşmüştür. Tasavvufta mutasavvıflar Tanrı ile bütünleşmeyi, insanın hakikate ermesini ve bireyin Tanrı ile ontolojik bir birlik içinde olduğunu savunurlar. Hallac'ın bu ifadesi kendisini ilahi hakikatle özdeşleştirme anlamına gelir. Yani burada Hallâc-ı Mansûr'un kastettiği şey bireysel bir ego yükselişi değil, benliğin tamamen yok olması ve Tanrı'nın hakikat olarak tecelli etmesidir. Şimdi tasavvufi anlayışta fena fillah, yani Allah'ta yok olma süreci insanın nefsinden sıyrılarak Tanrı'nın bir parçası haline gelmesini içerir. Hallâc-ı Mansûr'un söylediği En-el Hak, Tanrı'nın insanın içinde olduğu, insanın da Tanrı'dan ayrı bir varlık olmadığı fikrine dayanır. Ancak bu ifade zahiri anlamda Tanrı ile insanın birebir özdeşleşmesi olarak anlaşılmış ve Hallâc-ı Mansûr'un idam edilmesine sebep olmuştur. Hallac'ın idam süreci onun görüşlerinin dönemin otoriteleri tarafından tehlikeli görülmesinin bir sonucu olarak değerlendirilmiştir yine. Ancak tasavvufi çevrelerde onun sözleri mistik bir hakikatin ifadesi olarak kabul edilmiştir. Hallac'ın idamı düşüncelerinin İslam dünyasında yine nasıl farklı anlaşıldığını ya da algılandığını da bize tekrar tekrar gösterir. Şimdi Nietzsche'nin Tanrı öldü sözü Batı'da geleneksel inançların yıkılmasını ifade ederken Hallac'ın En-el Hak sözü bireyin Tanrı ile özdeşleşmesini dile getirir. İkisi de klasik teolojik anlayışa meydan okuyan dönüşümler içerir.
Nietzsche'nin Tanrı'nın ölümünün ardından bireyin kendi değerlerini yaratması gerektiğini söyler. Hallac ise bireyin Tanrı'yı kendi içinde bulması gerektiğini savunur. İkisi de insanın hakikate ulaşması için derin bir içsel yolculuk yapması gerektiğini vurgular aslında. Yani Hallac'ın mistik deneyimi onun Tanrı'yla bütünleşme sürecini anlatırken Nietzsche'nin üstün insan fikri insanın kendi anlamını yaratma çabasıyla bağlantılıdır. Şimdi bu her iki düşünür de yaşadıkları dönemde toplum tarafından marjinalleştirilmiş, fikirleri tehlikeli görülmüştür. Hallac idam edilmiş, Nietzsche ise çağdaşları tarafından dışlanmış ve delilikle suçlanmıştır. Yine Nietzsche'nin akıl sağlığını kaybetmesi ve Hallac'ın idam edilmesi düşüncelerinin ne derecede radikal ve dönemin anlayışına aykırı olduğunu da bize gösterir. Şimdi Nietzsche'de Tanrı'nın ölümü insanın artık Tanrı'dan bağımsız bir varlık olarak kendi anlamını yaratması gerektiği anlamına gelir. Hallac'ta ise Tanrı ile insanın arasındaki sınırın ortadan kalktığı bir mistik birleşme vardır. Birinde Tanrı kaybolurken diğerinde Tanrı'nın bireyin içinde tecelli ettiği iddia edilir. Hallac'ın düşüncesi varoluşu ilahi bir gerçeklik olarak ele alırken Nietzsche'nin düşüncesi Tanrı'nın yokluğunda insanın kendi anlamını yaratmasını zorunlu kılar. Şimdi biz buradan nasıl bir sonuca varabiliriz? Yani bu yıkım mı yoksa birleşme mi? Hangi sonuca varabiliriz? Şimdi Hallaç, Mansur ve Nietzsche iki farklı dünyanın çocukları olsalar da düşüncelerinin temelinde insanın hakikatle olan ilişkisini yeniden tanımlama çabası yatar. Nietzsche'nin Tanrı öldü sözü bireyi özgürleşmeye ve kendi değerlerini yaratmaya iterken Hallac'ın En-el Hak sözü bireyin kendini aşarak ilahi hakikate ulaşabileceğini öne sürer. Nietzsche Tanrı'nın ölümünü insanın kendisini yeniden yaratması için bir fırsat olarak görürken Hallac Tanrı ile bir olmayı nihai kurtuluş olarak sunar.
Biri, yani bu bağlamda biri yok oluşu ve özgürlüğü, diğeri ise hakikate ulaşmayı ve Tanrı ile bütünleşmeyi vurgulasa da her ikisi de geleneksel inanç sistemleri içinde radikal bir dönüşümün ifadesi olarak okunabilir. İnsanlık tarihindeki bu iki güçlü ses farklı yönlerden aynı hakikat arayışına işaret eder. İnsan ya Tanrı'nın yokluğunda kendi yolunu bulacaktır ya da Tanrı'nın içinde yok olarak hakikate ulaşacaktır.